Küçüktüm. Mahallede boş bir arsa vardı. Abiler orada maç yaparlardı. Bizi aralarına almazlardı. Biz ufaklıklar kalenin arkasında oturur maçı izlerdik. Onların boyu uzundu, iri yarıydılar. Topa sert vururlardı. Top dışarı çıkınca ben koşar, topu sahaya fırlatırdım ama ayağımla. Ne güzel vurduğumu görsünler de bir dahaki maça beni de alsınlar isterdim. Almazlardı. Bazı günler bir abi topuyla tek başına gelir ve bizden birinin kaleye geçmesini isterdi. Geçerdi. Ve ben o abiyi severdim. Biz ufaklıkları ciddiye aldığını, hatta sevdiğini düşünürdüm. En yakın arkadaşım Ali'ydi. Ali o abinin de diğerlerinden bir farkı olmadığını söylerdi. Çünkü ötekiler gelip de maça başlayacağı zaman bizi yine kalenin arkasına postalarlardı. Ben yine top dışarı kaçtığında topu sahaya fırlatmaya devam ederdim. Küçüktüm. İşlerin nasıl yürüdüğünü bilmiyordum. Yeteneğimin bir gün fark edileceğini ve maça alınacağımı sanıyordum. Aradan günler geçiyordu. O abi yalnız başına sahaya geldiğinde bize şut çekiyordu. Sonra ötekiler gelip maç başladığında yine kalenin arkasına gönderiliyorduk. Bu hep böyle oluyordu. Ali haklı çıkıyordu. Üzülüyordum. Bir gün, bir gün inanılmaz bir şey yaptım. Ali ile yine kalenin arkasında oturmuş maç izliyorduk. Top yine dışarı çıktı. Seke seke yanımıza geldi ve tam önümde durdu. Atacağımdan emin oldukları için istemeye tenezzül bile etmeden beklediler. Haklılarmış gibi. Haklarıymış gibi, mecburmuşum gibi. Hiç aldırmadım. Tembel tembel oturdum. Biraz sırıttığım bile söylenebilir. Hatta esnedim. Abilerden biri homurdanarak geldi ve topu aldı. İşte o günden beri, işte o günden beri Bu hikayeyi böyle bitirmem gerekiyor değil mi? İşte o günden beri şöyle oldu da böyle oldu. Hayır efendim. İşte o günden beri hiçbir halt olmadı. Mesaj içeren bir finalimiz yok maalesef. Hayat devam ediyor. İyi insanlar üzülüyor. Uyanıklar köşeyi dönüyor. Temiz kalpliler saflıkla suçlanıyor. Güneş doğuyor, sabah oluyor. Akşam oluyor, rüzgar esiyor. Bir gün geliyor insan, sonra ölüyor. Evet, işte bu dehşetli bir hakikattir. O halde mesele dünyaya bir duruş göstermektir. Dünyaya bir yaşam biçimi önermektir. Önerelim efendim. Ey insanlar, bir Müslüman olarak ben kurtuluşunuz için bir imkan olmak üzere yaşıyorum.